Merhaba, sayın izleyen konumuz, bot, posta yönetimi veya raporlama gibi görevleri gerçekleştirebilir. Botların avantajları: verimlilik arttırımı. Botlar, insanlara göre daha hızlı ve verimli çalışabilir. Bu da şirketlerin iş süreçlerini hızlandırmasına ve maliyetlerini düşürmesine olanak tanır. Erişilebilirlik. Botlar, her zaman ve her yerde kullanılabilir. Bu da müşterilerin ihtiyaç duydukları anda hizmet almasını sağlar. Kişiselleştirme. Botlar, kullanıcı verilerini analiz ederek kişiselleştirilmiş deneyimler sunabilir. Hata oranını azaltma. Botlar, insanlardan farklı olarak, hata yapma olasılığı daha düşüktür. Botların dezavantajları: sınırlı anlayış. Botlar, karmaşık soruları veya duygusal tonları anlayamayabilir. Güvenilirlik sorunları. Bazı botlar, beklendiği gibi çalışmayabilir veya hatalı bilgiler sağlayabilir. Gizlilik endişeleri. Botlar, kullanıcı verilerini toplayarak gizlilik sorunlarına yol açabilir. Gelecekte botlar. Teknoloji geliştikçe, botlar daha akıllı, daha güçlü ve daha insan benzeri hale gelecek. Yapay zeka ve NLP alanındaki ilerlemeler, botların doğal dilleri daha iyi anlamasını, karmaşık görevleri yerine getirmesini ve insanlarla daha anlamlı etkileşimler kurmasını sağlayacaktır. Sonuç olarak, botlar, işletmelerin ve bireylerin yaşamlarını kolaylaştırmak için kullanılabilen güçlü bir araçtır. Otomasyon, etkileşim ve veri toplama gibi özellikler, botları çeşitli alanlarda değerli bir varlık haline getirir. Ancak, botların sınırlamaları ve potansiyel tehlikeleri konusunda da farkında olmak önemlidir. Bu videoyu izleyerek botlar hakkında daha fazla bilgi edinmiş olmanızı umuyorum. Aklınıza takılan herhangi bir soru varsa lütfen yorum bölümünde sormaktan çekinmeyin. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın.